Silecek hazır mısın?
Olur mu?
Ha? Sen hazır mısın?
Burada kimse yok.
Gelir anneciğim, şimdi gelirler. Şu an kimse yok. Birazdan Ali abi gelir. O zaman saçları kestiririz. Efe'nin saçını kel yapacağız birazdan.
Baba da birazdan gelir. Baba da birazdan gelir.
Yapalım Efe. Evet, baba da gelir birazdan. Nasıl bir model istiyorsun? Kırmızıya boyatalım.
Tamam.
Saçını kırmızıya. Emin misin?
Benimkinde yeşil.
Nereleri?
Benimkinde evet sarı.
Bütün hepsi.
Ha?
Sarı.
Seninki sarı mı? E, sarı mı istedin?
Evet. Sarıyı çok severim ben.
Bakalım, evet baba geldi. E, abisi tut elini de Emir'in. Heh, aman dikkat.
Gelin bakalım.
Dikkat edin.
Ayakkabılarınız da ne?
Efe ilk sen mi?
Sekiz gibi yazdım işte bir daha.
Emir ilk sen mi tıraş olacaksın, abi mi olsun?
Ha, maç
Ya.
Ben de.
izlerken mi?
Sen mi? İyi tamam, hadi montunu çıkar.
O biz bir tane işte işte Beşiktaş'ı bıraktık bu sene.
Fener'i gördün mü ne yaptılar ya?
Çıkar çıkar montunu.
Gördüm. İzledim.
İşte.
Ver anneciğim.
Gitti de niye gitti?
Emir gel sen de buraya gel. Ne yapıyorsun oğlum orada? Buraya gel.
Emi. Gel oğlum, adamın koltuğunu bozarsın gel.
Yok yok bir şey olmaz. Yok bir şey. Açık.
Emir ne yapıyorsun anneciğim? Ha?
Anne sen anne.
Seni sallayayım mı?
Paketli salla.
Döndürüyorum seni Emir. Bırak elini. Wow, çok iyi dönüyorsun. Yeşile boyayacağız, vazgeçtik. <laughs> Bak abiye tıraş oluyor abi.
Gel montunu çıkartalım. Gel montunu çıkartalım.
Şeyde.
Emir yapma öyle, sıkışacaksın bak.
Sarı gel göster bakalım bana.
Yeni.
Hı.
Evet, nerede park?
Evet, kaldırmışlar parkı.
Ben de tanıyorum ben.
Aa bak, basket topu, sarı bir basket topu var. Türk bayraklarını gördün mü?
İşte bak. E, bayraklar.
Sıra sende, kalk bakalım, abininki bitti. Yürü. Emir orada oturmayacaksın, gel burada burada gel.
Benim bir kitabı var. Benim
<laughs>
Ya.
Ee,
Emir hadi gel.
Hadi gel. Heh, sıra sende. Saatler olsun annem.
Gel bakalım.
Emir, gidiyor mu saçların?
E, sarı da yapsın buraya.
Ne anneciğim?
E, sarı yapsın.
Sarı mı yapsın? Sarı yapamaz sana. Efe ile markete gideceğiz. Emir'i sattık nereye? Markete. Gel bakalım.
Hani böyle olunca ben açıyorum.
Üşüyor musun?
Çok üşüyorum.
Tamam öyle dur o zaman. Çabuk geçelim. Çabuk koş koş koş. Arabalar gelmeden. Koş koş koş. Aa Efe.
What the hell?
Ha yo açık mı? Ha?
What the hell?
Kapatmışlar. Gel BİM'e bakalım şuradaki. Gel.
Ay.
Açıldı kapı. Açıl susam açıl. Heh. Marketi gezelim birazcık Emir'in saçı olana kadar. Heh, bakalım şuralarda neler var. Efe dur bakayım. Aa bak. Senin ayağına göre. Ne dersin?
Yok.
Beğenmedi. Rengini mi beğenmedin?
Hı hı.
Peki. Belki istediğin bir şey vardır ya. Hiçbir şey mi yok istediğin?
Hı hı.
Ha?
Hı hı.
Şuralara bak. Puding muding.
Yok ya.
Aa bir tane mayonez alalım aslında. Ha Efe şu mayonezi tutsana. <laughs> Bu nasıl?
Ay yok anne ya.
İstemedi Efe. Hadi gidelim. Kapandı.
Oradaki mujlu. Mujlu.
O ne ya? Yeni bir şarkı mı?
Evet.
Nerede öğrendi?
Okulda.
Hadi gidip bakalım Emir tıraş oldu mu?
Ben
Şeyde
Ay Emir çok yakışıklı olmuşsun.
sattığım zaman zaten altı, yedi, yedi buçuğa dolu gider.
Abisi nasıl olmuş? Bak abi de çok beğendi.
Ben satarım o paralar.
Kaça bir şey koydu abi?
altı yedi yüze koydum.
Beğendin mi sen? Hadi o zaman giyinelim artık gidelim, tamam mı?
Normal bir fiyatı.
Hep Ömer yedi yazıyor.
Hadi gel bakalım giyinelim montu.
Altı buçuk, sekiz, sekiz.
Gel gel bu tarafta gel annem. Montu giyin önce gel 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 gel.
Oyunların fiyatı ne?
Gelin bakalım. Heh. Saatler olsun ikinize de. Bu işte burada biter. Hadi eve artık. Heh, hadi.
Markete gidelim.
Eve gidiyoruz. Hadi yürü eve bakalım hadi.